Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve Selam ala Resulillah. Bir ablamız bir evde sohbet dinlerken, sohbet yapan kişi demiş ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü o kadar nurlu idi ki, bulunduğu odayı aydınlatıyordu. Hayret etmiş, yani projektör gibi ışık veriyordu anlamında söylemiş. Cevap olarak bu kardeşimize deriz ki bu bir yanlış anlatım. Ayşe anamız radıyallahu anh'a bir gece uyandığında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem odada mı değil mi diye merak etmiş. El yordamıyla arayarak onun nerede olduğunu bulmuş yatağın kenarında. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yüzü ışık saçı olsaydı uyandığında Ayşe anamız onu görürdü. Evet, ashab-ı kiram Allah onlardan razı olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanıtırken yüzü ay gibi parlaktı diyorlar. Sanki güneş ışığı yansıyor gibi diyorlar. Ama bu mübarek yüzü parlaktı. Yüzü parlak bir insandı demek bu. Işık saçıyordu demek değil. والحمد لله رب العالمين